Arkadaşlar Üniversite 101 kanalına hoş geldiniz. Atakan ben.
Onu ben diyeceğim, bekle oğlum.
Tamam hadi bak.
Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün yanımda ünlü YouTuber'lardan Volkan Eren var.
Evet.
Sizin için tüm YouTuber'ların evlerini tek tek dolaşıyorum ve onları kanala konuk ediyorum. Şimdi sıra Volkan'da.
Ev turu yapalım.
<laughs> Aynen. İstanbul'da ev turu.
Aynen.
Ünlülerin ev turlarını yapıyorum.
<laughs>
Şimdi gençler, ben Volkan'la böyle yan yana geldim. Sonra Volkan'ın bir tipine baktım. Dedim ki Volkan, bizim seninle bir tane ortak özelliğimiz var. Aslında birden fazla var. Yani ikimizin de yakışıklı olması falan filan da var da onları geçtim yani.
Aynen. Aha. Tabii.
İkimiz de geçmişte olimpiyatçıyız. Matematik olimpiyatçısıydık. Ortaokulda değil mi sen de?
Aynen.
Aynen. Ve matematiğimiz de bu yüzden gerçekten ciddi derecede kuvvetli. Hani 2 yıl ardından ben bu sene de sınava girmiştim ve yine matematikte gerçekten yüksek netler yapmıştım. Volkan da aynı şekilde bu yıl da sınava girdi ve o da ya tamam hepsini yanlış işaretlemiş bilerek ama normalde o da ciddi derecede yüksek netler yaptı. Şimdi dolayısıyla bu konuda bir konuşmak istedik. Bir de bazılarınızın aklında soru işaretleri var. İşte olimpiyat çalışmalı mıyız, çalışmamalı mıyız sınava dair. Ve onun dışında bizim de bir olimpiyatçı olarak matematik adına ekstra tavsiyelerimiz olacak. Çok diğer kanallarda bulamayacağınız tavsiyeler. Ha, bu da olimpiyatın bize getirdiği şeyler diyebiliriz aslında bence. Şimdi bunları bir konuşalım istedik. İlk olarak olimpiyat kısmından başlayacağız. Sonrasında matematikle alakalı genel tavsiyelere doğru ilerleyeceğiz. Şimdi Volkan, olimpiyatta çalışanlar sence genel olarak neden iyi yapıyor? Ya ben mesela daha matematik olimpiyatçısı olup da YKS'de iyi yapmayan birini duymadım.
Hı hı.
Yani şimdi düşünüyorum 120 soruda 40 tane matematik var. İşte 80 soruda AYT'de yine 40 tane matematik var. Hani bunları çok iyi yapıyorsun da Türkçe, sosyal, fen kısımları nasıl yine aynı düzeyde iyi oluyor da bu ilk 100 öğrencileri, ilk 1000 öğrencileri olimpiyatçı oluyor? Sence bunun sebebi ne abi?
Ya şöyle bir kere matematik olimpiyatçısı olan bir insan eskiden beridir olimpiyatçı olan bir insan genel olarak böyle Türkçesi mesela çok kötü olsa benim mesela en başında Türkçem çok kötüydü. Hani 12'nin başında baya kötü yapıyordum. Ama yine de matematik olimpiyatçısı olunca yani senin böyle zihnin açık oluyor herhalde ve daha hızlı net artışı yapabiliyorsun.
Değil mi?
Yani Türkçe'de mesela yorumlamayı hızlı bir şekilde öğrenebiliyorsun. Ya matematik olimpiyatçısının olmasının artı özelliği var.
Evet.
Ya bunu şeyden de örnek verebilirim. Mesela bizim lisede de Enkara'da bayağı bir bu sene derece yapan var. Hem matematiğin zor olmasından kaynaklı hem de matematik olimpiyatçılarının böyle iyi yapmaya yönelik bir artısı oluyor yani. İlk yüze giren bayağı insan vardı orada.
Aynen. Tabii canım. Ben de bunu mesela yoruyorum abi. Şimdi 6, 7, 8'de işte ben 3 yıl boyunca matematik olimpiyat çalıştım. Hani daha zihnin yavaş yavaş olgunlaşmaya başladı. Ortaokul yıllarında bile çok ağır matematikle işte 6. sınıfta 8. sınıf konuları bitmişti. İşte 7. sınıfta o zaman LGS vardı. LGS konuları bitmişti. Pardon, YGS vardı.
Aha.
YGS konuları bitmişti. Sonra 8. sınıfta zaten çok apayrı bir boyuta geçmişti artık iş. Yani hani tam olarak o olimpiyat dediğimiz kısma geçmişti. İspatlar, işte şunlar bunlar falan filan.
O yaşlarda bunlarla uğraşınca insan zihni gerçekten çok geniş bir şekilde açılıyor ve hani ufkunuz da artıyor. Dolayısıyla anlama, kavrama kabiliyetiniz artıyor. Türkçe'de bir soru geldiğinde paragrafı daha iyi anlıyorsun. Sosyalde bir yorum sorusu geldiğinde diğerlerine nazaran daha iyi yorumluyorsun. O yüzden matematik çalışanların böyle bir avantajı oluyor. Bir de zaten her videoda diyoruz yani bu YKS sisteminde en öne çıkan ders matematik. Olimpiyatçılar zaten matematiği de neredeyse fullediği için özellikle bu seneki bir sınav geldiğinde bayağı fark atıyorlar abi rahatlıkla diyebilirim. Şimdi ikinci bir sorumuz. Peki tamam, olimpiyatın böyle çok güzel artıları var, eyvallah. Çalışanlara çok güzel şeyler getiriyor. Ama bu 12. sınıf ya da 11. sınıf öğrencileri sence olimpiyat çalışmalı mı? Yani bunun bir artısı olur mu?
Ya yok sanmıyorum. Ya olimpiyat çalışan insan artısı olmaz. Son sene özellikle çalışan insan artısı olmaz.
Hı hı. Evet.
Ya bu eskiden gelen bir şey olması lazım biraz. Hani en azından 9-10'da çalışan bir matematik olimpiyatçısı varsa o daha iyi yapar.
Aynen.
Evet ama 12. sınıftayken matematik olimpiyat çalışmaya gerek yok. Hani sen TYT, AYT'ye yönelik çalış. O senin için daha iyi olur. Çünkü hani her sene ne çıkacağını bilemezsin. Tam bu sene matematik zor geldi.
Kesinlikle.
Okey ama seneye belki de kolay soracaklar. Sen olimpiyat çalışmanla kalacaksın.
Aynen öyle.
Hiç belli olmaz. Sen normal bir şekilde TYT, AYT çalış yani bence.
Aynen. Ben de mesela bunu kendi başıma da düşündüm bu olimpiyat mevzusu açıldığında. Hani bu son sene sınavından sonra. Ve şeye benzettim abi, kitap okumaya benziyor. Hani bazı öğrenciler diyor ki 12. sınıfta kitap okumalı mıyım düzenli diyor. Benim onlara cevabım genelde hayır oluyor. Yani dinlenmek için oku boş zamanlarında, tamam o ayrı bir şey ama bir sene ya da ne bileyim bir dönem falan kitap okumak böyle senin o anlama kavrama kabiliyetini arttırmaz. Paragraftaki netlerini bir anda böyle uçurmaz yani. Hani çok büyük bir değişiklik yaratmaz. Çocukluktan beri 10 yıldır kitap okuyorsundur, tamam o ayrı bir şey. O seni ciddi manada geliştirmiştir bu saate kadar. Ama bu saatten sonra zaten senin kitap okumak çok büyük bir etki yaratmaz. Olimpiyat da aynı şekilde abi. Ortaokulda çalışsaydın eyvallah çok iyi şeyler olabilirdi.
Evet.
Burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. 9. ve 10. sınıflar mesela bakabilir.
Hı hı, aynen.
Onların çok boş vakti oluyor abi. Çalışacağın iki tane ders var. TYT Türkçe, TYT Matematik. Ya bir de işte geometri. Bunların dışında zaten geri kalan zamanda mesela olimpiyat çalışabilirsin. Olimpiyat kitapları bakabilirsin internette onlar üzerinde. Hani çok ciddi bir çalışma olmayabilir belki tek başınıza olduğunuz için ama yine de bir göz gezdirebilirsiniz. Ha, onun dışında 11-12'lere tavsiye etmiyorum ki ben bile mesela ben lisede de bilgisayar olimpiyatçısıydım. Sonra 11-12'de hiç olimpiyatın yüzüne bakmadım. Çünkü YKS'ye çalışınca derece daha rahat yapılacak abi. Hani olimpiyat biraz riskli. O yüzden gereği yok arkadaşlar.
Ya ben 9-10'dayken olimpiyata ben girmiştim.
Olimpiyat çalışmayın.
Sınavlara girmiştim ama sadece hani çalışmamıştım.
Aha.
Hani bir şeyler işte yapmaya çalışıyorduk sadece yani.
Aynen, gereği yok yani çok fazla.
Hı hı.
Şimdi gelelim matematik çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Matematik çalışırken genel tavsiyeler neler? Şimdi birkaç tane klasik şey var. Ben onları söyleyeyim. Daha önemli gördüğümüz şeyleri daha sonlara sakladım. İlk olarak bir kere matematikte bir konuda en az 3 tane kaynak çözmeniz gerekiyor gençler. Hem TYT'de hem AYT'de. Yoksa o konuyu kolay kolay özümseyemezsiniz. Ve bu 3 kaynağı da bence peşi sıra böyle ard arda çözmeniz gerekiyor. Yani bazı öğrenciler diyor ki bir kaynak çözeyim abi diyor.
Ondan sonra aradan 2 hafta geçsin, unutmaya başlayınca bir kaynak daha çözeyim diyor. Ya ben şöyle düşünüyorum.
Yani gerek yok.
Bir kaynak çözünce o konu ne kadar iyi oturabilir ki bir hafta sonra, 2 hafta sonra o konuyu hatırlamaya çalışacaksın ki? Hani bir kaynak çok işe yaramaz bence.
Ya evet, mesela şey olayı var. Hani atıyorum fende mesela AYT fizikte sen şey yapabilirsin hani bir ay tamam çalıştın, aradan bir zaman geçti, bir daha çalışabilirsin. Tamam ama matematikte bu biraz farklı arkadaşlar.
Evet.
Yani sen matematiği böyle bir anda hemen oturup böyle fizik gibi işte bir anda oturup bitirirsen çok öğrenemezsin.
Aynen.
Bir yayman gerekiyor onu. İşte 3 kitap, 3 tane kitap dedik işte. Onları biraz yayarak yapman gerekiyor ama ard arda yapman gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Aynen. Bence de bir kitabı yani ard arda çözdüğün zaman ve aynı soru tipi 3-4 kere görürsün zaten illaki. Onları gördükten sonra zaten denemede falan karşına çıktığında kolay kolay o soruyu kaçırmazsın yani. Hani ilk seferde yapamadıysan ikincide öğrenirsin, ikincide yapamadıysan üçüncüde öğrenirsin. İlla öğrenirsin 3 kaynak çözünce. O yüzden en az 3 kaynak diyorum ben peşi sıra. Bir de burada en az 3 kaynak demişken şeye de değinelim bence. Matematikte bazı öğrenciler kamp yapıyor abi. Hani bu ne demek? Diyor ki ben bir ay 2 ay TYT matematik kampı yapacağım diyor. Özellikle yazın falan ya da işte ilk 2-3 ay Eylül'den itibaren.
Hı hı.
Matematiği bir aradan çıkarayım diyor. Sonrasında geri kalan derslere ağırlık vereyim. Ya bu bana çok saçma geliyor.
Yani, aynen bana da bayağı saçma geliyor.
Yani abi matematik öyle bitecek bir şey değil ki.
Aynen.
Matematik derya deniz. Benim hala yapamadığım belki bir sürü soru tipi vardır. Bilmediğim bir sürü şey vardır. Hani matematik bitecek bir şey değil. Matematik senin yıl boyunca o Eylül'den Haziran'a kadar, sınava kadar çalışman gerekiyor abi. Yani her gün belki de ya da haftanın en az 4-5 günü, bunu da ekleyelim arada.
Aynen.
Haftanın en az 4-5 günü matematik çalışman gerekiyor. Öyle matematik bırakılacak bir şey değil. O tarz matematik kampı yapmanızı da tavsiye etmem diyeyim. Şimdi gelelim matematiğin en geç ne zaman biteceği konusuna. Sence matematik en geç ne zaman bitmeli 12. sınıflar için?
Ya şöyle bence zaten AYT matematik açısından yani türev integral konuları en azından bitmesi açısından ben Nisan ayının sonu böyle en geç o zamanlar bitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani arkadaşlar her şey olabilir işte bu sene gördük matematiği. Hani bu zorlukta bir matematik geldiğinde senin en geç Nisan'da bitirmen gerekiyor zaten. Çünkü ondan sonra denemeleri falan böyle seri bir şekilde başlaman gerekiyor ki artık özümseyeceksin. Yani böyle diyeceksin ki ben artık AYT matematiği tamamen halledebiliyorum diyeceksin. Hani son güne mesela atıyorum AYT Fen'de biraz bırakabilirsin. Tamam bazı konuları falan bırakabilirsin böyle son işte Haziran ayına falan bırakabilirsin.
Hı hı.
Ama AYT matematik öyle değil yani. Onu biraz erkenden bitirin ki denemeleri seriden başlayın diye düşünüyorum.
Ben de o şekilde düşünüyorum. Yani en geç Nisan'ın sonu gibi bitsin ki geriye 1,5 ay kalsın, Mayıs Haziran'ın yarısı. O 1,5 ayda da deneme çözülsün. Peki bu deneme çözmenin nasıl bir artısı oluyor matematikte sence? Yani mesela neden biz sürekli deneme deneme diyoruz? Hani öğrenci deneme çözmese ne kaybeder?
Ya şöyle TYT matematik ve AYT matematikte ayrı ayrı mesela AYT matematikte en azından konuları gerçekten özümsüyorsun. Yani o soruları sen çözerken diyorsun ki mesela bir tane soru görüyorsun.
Evet.
O soru tipini daha önceden görmüşsün soru bankasında.
Hı hı.
Aa ben bunu yapabiliyorum diyorsun. En azından sana özgüven bile sağlıyor. Sonra sana zaman şeyini sağlıyor, yönetimini sağlıyor sana.
Yönetimini sağlıyor. Evet.
Sen o zamanı yönetebiliyorsun. AYT matematik mesela 40 soru var ama bazıları mesela 3 saatte çözüyor. Ama mesela onu düşürebilirsin yani.
Aynen. Evet.
Hani deneme çözmenin çok fazla artısı var aslında. Her türlü mesela hani sonuçta sen soru bankası çözerken Konuları mesela arda arda görüyorsun ya.
Evet.
Denemede öyle değil. 10 son 10 tane geometri sorusu var, 30 tane cebir sorusu var gibi.
Heh, aynen. Evet.
Anlamışsın, bunlara şey yapabiliyorsun yani. Arda arda onları çözdüğünde gerçekten ben denemeye hazırım diyebiliyorsun.
Evet. Ve mesela soru bankasında bir soru çözüyorsun. Özellikle geometride mesela. Abi yukarıda yazıyor. Konu açıortay, tamam mı? Yani sen oradan bir açıortay çekeceksin. Ya bir açıortayın özelliğini kullanacaksın mesela. Hani orada kenarortayla alakalı bir durum yok yani. Çünkü konu açıortay. Ama mesela denemede böyle olmuyor. Denemede soruya nasıl yaklaşman gerektiğini yani yukarıda bir yerde yazmıyor açıortay, kenarortay falan diye.
Aynen.
Dolayısıyla senin kendin keşfetmen gerekiyor. Ha bunu keşfedebilmek için de dediğim gibi o Nisan'a kadar çok fazla sayıda matematik, geometriyle haşır neşir olacaksın ki çok fazla sayıda kaynak bitireceksin ki o saatten sonra o soruyu görünce hangi konuya ait olduğunu ve çözümünün nasıl olduğunu anlayabilirsin. Özellikle geometri alanında konuşacak olursak abi geometri apayrı bir derya deniz zaten.
Aynen, aynen.
Hani ya ben bazen düşünüyorum soruya bakınca ben bu soruyu nasıl çözdüm ya ya da oradan dikindirmek nasıl aklıma geldi bilmiyorum. Herhangi bir fikrim yok. Ama abi bir şekilde aklıma geliyor. Neden? Çünkü ben o sorunun aynısını önceden belki 5 kere belki 10 kere çözdüm. Dolayısıyla artık içgüdüsel olarak içimden bir ses bana diyor ki Atakan şuradan dik çek, Atakan şuradan şunu uzat.
Aynen, aynen.
Hani bunlar oluyor. Özellikle geometride de buna dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz gençler bol bol. Şimdi matematiğin en önemli kısımlarından birisine gelelim. Özümsemek. Hani zaten az önce sen de değindin ama bu özümsemek dediğimiz kısım matematiği kendinize uyarlamanız lazım gençler. Yani bana mesela işte soruyorlar matematiği nasıl fulluyorsun ya? Ya çünkü bilmiyorum, o soruyu karşımda görünce kendimce bir yöntemim illaki oluyor. İllaki o sorunun ya başından ya sonundan bir yerine tutturup o soruyu çözüyorum. En kötü çakal çukal yöntemlerle sayıyı koyuyorum, deniyorum, şıkları deniyorum falan filan.
Aynen. Ya bu aslında şey gibi değil yani. Mesela sen o soruyu daha önceden görmemişsin aslında. O soru tipini daha önceden görmemişsin ama artık yani matematiği artık işlemişsin yani.
Evet. Evet, anladım.
İçine almışsın matematiği.
Aynen.
O yüzden her şey, her türlü soru gördüğünde çözebiliyorsun. Yoksa soru tipiyle alakası yok bunun yani.
Aynen, soru tipiyle bunun alakası yok dediğin gibi. Yani artık hani matematik eşittir sen olması lazım. Anladın mı? Yani sen matematiğe öyle bir özgüvenle gireceksin ki abi ben mesela öyle bir özgüvenle girdim ki bu ülke AYT matematiğe. Ya diyorum ne çıkarsa çıksın ya ben en kötü şıkları denerim. En kötü sayı koyarım. En kötü kafamdan bir şeyler sallarım, o soruyu yine çözerim diyorum. Hani böyle bir özgüvenim var. Ha, bu da neden kaynaklanıyor? Yine aynı konuya geleceğiz. En az 3-4 kaynak ya matematikte haşır neşir olmak.
Aynen.
Ha bir de gençler bu haşır neşir olmak dediğimizde problemler kısmına da bir el atalım yani. Bu da aslında önemli bir nokta. Şimdi bazen soruyorsunuz ya işte TYT'de ilk defa böyle bir problem sorusuyla karşılaştım. Ya ben bunu nasıl çözeceğim diyorsun. Ya şimdi arkadaşım zaten senin TYT'den gerçek sınavda çıkacak soruların birebir aynısını kitaplarda görmen her zaman mümkün değil. Zaten adamların amacı bu değil mi? Her yıl farklı soru tipleri oluşturuyorlar ki Öğrenciler biraz da sınav anında o analitik düşünmeyle beraber, zaman yönetimiyle beraber farklı soruları da çözebiliyor mu, çözemiyor mu bunu ölçüyorlar aslında.
Aynen.
Şimdi senin problemlere dair kendine ait bir çözüm yöntemin yoksa, kendine dair bir sorulara yaklaşımın yoksa sen onu nasıl çözeceksin ki ilk defa gördüğün soruyu? 5-10 dakika orada zaman kaybedersin, bocalarsın. Sonrasında soruyu da çözemezsin. Olan senin zaman kaybın olur, değil mi?
Doğru.
Mesela senin de illa vardır. Yani tamamen sana özgü olan çözüm yöntemleri, değil mi? Klasik şey yani yöntemlerle çözmüyorsundur problemleri.
Hı hı. Ya doğru da hani şöyle işte mesela bir yerden sonra özümsemek dedik ya.
İlla ki vardır. Hı hı.
Ya ben mesela kendi problem çözüm yöntemimi tam olarak anlayamıyorum. Mesela bizim kanalda işte lise 5'te mesela benim yaptığım şeydi.
Hı hı.
Ben soruyu çözüyordum sadece. Soruyu çünkü nasıl çözdüğümü anlatamıyorum insanlara.
Evet. Hı hı.
İnsanlar oradan bir şeyler kapsın diye yapabiliyorum.
Evet.
Yani aklıma gerçekten bir şey gelmiyor nasıl çözdüğüme dair. Ama şöyle bir şey var. Mesela ben insanların şunu yapmasını öneriyorum. Sallayın arkadaşlar. Yani gerçekten sayı koymak dünyanın en önemli şeyi.
<laughs> Evet.
Ben mesela 40 tane matematik sorusu var TYT Matematik'te geçen sene 2020'de.
Evet.
Yani ben orada 5 tane soruyu sallayarak sayı koyarak falan yaptım yani.
Evet, kesinlikle yani. Ama mesela o sayı koymak bile tecrübe işte, anlıyor musun?
Aynen tabii tabii.
Yani hangi sayıyı koyacağım?
Herkes sayı koyamaz.
Hangi sorularda sayı koyacaksın? Hangi sorularda şıkları deneyeceksin? Şıkları denerken hangi şıktan başlarsan daha rahat çözüme ulaşırsın falan.
Aynen.
Ya gençler bunların hepsi o kadar tecrübeye dayalı ki yani bunların hepsi o kadar hani görmüş geçirmişlikle alakalı ki. O yüzden diyorum yani ne kadar fazla kaynak, ne kadar matematiği özümsersen böyle hani içine alırsan o kadar matematik sana geri dönütünü verir diyeyim. Bir de abi son olarak bu sen dedin ya videodan önce dörtlü bir sıralama yapıyorum. Ben genelde onu tavsiye ediyorum diye.
Aynen. Hı hı.
Bana da o çok mantıklı geldi. O konuda biraz senin fikirlerini alalım.
Şimdi şöyle arkadaşlar, yani 4 tane olayımız var değil mi TYT Matematik'te bizim? Problemler, geometri, işte olasılık, permütasyon, kombinasyon, bir de diğer kısım. Diğer kısımda işte doğal sayılar, yani o en baştaki kısım.
Üslü sayılar, köklü sayılar falan.
Aynen o kısım. Şimdi arkadaşlar ben dörtlü o tier list gibi var ya, bir üçgen piramit olayı.
Ha, evet.
Arkadaşlar en alta ben direkt o diğer soruları koyuyorum. Yani üslü sayılar, köklü sayılar, doğal sayılar, o soruları koyuyorum. Daha üstüne problemleri koyuyorum. Sonra geometri, en üstte de en küçük kısma da olasılık, permütasyon koyuyorum. Neden peki? Çünkü arkadaşlar siz en başta şu en alttaki diğer kısmı halledin ki daha sonra problemlere geçin, daha sonra geometriye geçin, en sonunda artık olasılık permütasyona bakın.
Aynen.
Yani sen mesela atıyorum 20 net yapıyorsan şu üçünü hafif bir şekilde hallettiysen gidip olasılık permütasyonu çözme yani bence.
Aynen.
Yani o üçünü önce bir daha çok özümse, 20 netini atıyorum 30 nete kadar çıkar, ondan sonra bu kısma geç.
Bence de. Hı hı.
Yani bu şekilde bir şey yapabiliriz. Bence piramit yapabiliriz sorularda.
Evet, bence de ve o da mantıklı gerçekten. Hani tamam konu sırasına göre gidince işte Nisan'da bitsin dedik mesela.
Hı hı.
Nisan'ın ortasına doğru falan permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkla uğraşıyor olacaksınız büyük ihtimalle bu programa göre. Ama şu var. Yani sen daha geride örneğin Ocak ayında sallıyorum problemleri halletmediysen ya da işte Nisan'a kadar problemlerle alakalı böyle sağlam bir temelin yoksa o zaman senin gidip de 2-3 soruluk olasılık, permütasyon, kombinasyon için çok fazla zaman harcamana gerek yok.
Aynen.
Yani çok fazla soru da zaten o alanlardan çıkmıyor. Ve bir de şu var.
Onların anlaması ve kavraması da zor. Hani kendini permütasyon kombinasyon alanında tamamen hazır hissetmek de gerçekten zor bir şey yani. Her baba yiğidin harcı değil.
Hı hı. Aynen aynen.
Kaç tane derece öğrencisi var yani benim görüştüğüm, koçluk yaptığım. Birçoğu hala permütasyon kombinasyonunda kendini hazır hissetmeyerek sınava girdiler ve yine de derece yaptılar.
Aynen.
Çünkü hani permütasyon kombinasyonu böyle kafa karıştırıcı bir olay, anladın mı? Bazen insanın kafası karışıyor. Ya burada neden permütasyon yaptım diyorsun. Bu olasılık neden böyle cevap falan.
Hı hı.
Sıkıntı bir mevzu.
Aynen.
O yüzden onu en sona yani böyle ayırmanız, hatta gerekiyorsa önceki kısımlarda çok eksiğiniz varsa çalışmamanız bile mantıklı olur diyebiliriz bence.
Bir de şey diyeceğim ben hani o en altı şimdi diğer soru koydum sonra problem geometri koydum ya.
Evet.
Şimdi şey olayı da var. Eğer ki sen üslü sayıları köklü sayıları o klasik şeyleri halledemiyorsan hani iyi çözemiyorsan gerçekten en azından yarısını çözemiyorsan o zaman problemleri geçmen mesela daha zor olur.
Evet.
Çünkü problemleri sen bunu yapamıyorsan zaten problemler de sana bayağı zor gelir.
Evet.
Yani çile gelir sana.
Evet tabii.
Eğer ki sen problemleri de halledemiyorsan mesela hani atıyorum bu kısmı hallettin tamam. Daha sonra problemleri de böyle çok halledemedin.
Hı hı.
Yapamadın burayı. Geometriyi geçerken sen geometride çok zorlanırsın.
Kesinlikle.
Gerçekten çok zorlanırsın. Geometriyi de halledemezsen işte o zaman da en üst kısmında zorlanırsın.
Aynen. O yüzden bu mantıklı bir şema gerçekten. Hani böyle piramit gibi en alttan en üste doğru.
Hı hı, aynen.
Zaten soru sayıları da genelde öyle oluyor. En alt kısımda rasyonel sayılar, doğal sayılar, denklem, fonksiyon, üslü köklü falan.
Hı hı,
En çok soru genelde oradan çıkıyor cebir kısmında.
aynen.
Sonra problemlerden çıkıyor.
Hı hı,
Geometriden zaten 10 tane, 9 tane soru çıkıyor.
hı hı.
İşte o binom olasılık, permütasyon kombinasyonlarından da maksimum 3-4 tane soru çıkıyor.
2-3 tane çıkıyor. Aynen.
Aynen, zaten soru sayısı da bu şekilde. O yüzden dediğimiz gibi güzel bir sıralama olmuş. Matematik adına genel olarak tavsiyelerimiz bu şekildeydi. Başka eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Yok yeter bence.
Benim de aklıma başka bir şey gelmedi.
Adam ona çok bile.
Aynen öyle. O zaman bu videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hadi bakalım.